Bizim aile burada. Denize sıfır kahvaltı yapıyor şimdi. Karacakaya kamp alanındayız. Bu İznik Gölü'nde konakladığımız yer. Oo, afiyet olsun, afiyet olsun. Bak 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 kahvaltılarda neler var. Her şeyimiz var. Manzaramız süper. Bu kamp alanının işletmecisi var bir de. Karacakaya kamp alanının. Bakın burada. Nuri kardeş. Merhaba.
Evet.
Nasılsın?
Afiyet. Teşekkür ederim sizlere.
Vallahi bize çok güzel baktın bak. Harika bir kahvaltı hazırladın bize.
O sizin güzelliğiniz efendim.
Bu, bu kamp alanını azıcık da sen anlat bize. Belki gelenler olmak ister buraya.
Burası kendi halinde bir işletme. Ben kendi kendime mandıramı filozofluğu yapıyorum burada.
Evet.
Kimseyle bir işimiz yok. Tamamen aileye ait. E, aileye dayalı. E, gelip huzurlu ve e, güzel bir tatil yapmalarını diliyorum.
Kaç tane odanız var burada?
otuz odamız var, otuz yatak kapasitemiz var.
Bu şey vardı ya bana anlatmıştın. Orayı bir anlatsana. Bu hani kayadan soda geliyor falan.
E, böyle soda salgılayan tek kaya burada.
Öyle göstereyim. Evet.
E, o yüzden gölün burası çok temiz ve doğal olduğu söyleniyor.
Evet.
Yıllarca da böyle daha önceki rivayetlerde de e, İznik yıkıldığında, yani İznik gölün altında olduğu zaman da en yüksek dağının da burası olduğu söyleniyor.
Bu şey varmış değil mi burada? Sedef hastalarına ve astım hastalarına mı iyi geliyormuş?
Sedef rahatsızları ve astım rahatsızları çok e, uzun süreli kalımlar yapıyor burada.
Allah Allah, çok ilginç. Biz vallahi ilk defa gördük burayı. Gayet güzel. Bir de burası kışın da açık galiba değil mi?
Kışın da açık. Kışın restoran faaliyetimiz ve konaklama faaliyetimiz devam ediyor. Odalarda kalorifer sistemimiz var.
Var. Aynen gördük onu. Isınmada da problemimiz yok.
Isıtmada bir problem yok.
Akşam muhabbet güzel.
Akşam muhabbet güzel. Her şey var, insanlar yok diyor.
İşte heh, her şey var, insanlar aynen. İnsanlar burada geliyorlar, mangallarını yakıyorlar. Bak burada mangallar var, siz veriyorsunuz mangallarını. Değil mi?
İsteğe göre kendileri de getirebilir.
Rakısını birasını açıyor adam.
Aynen öyle. Rakısı da kendisi getirmek de isteyebilir.
Gayet güzel. Ailecek.
Bunda hiç sıkıntı yok.
Aa, yasak yok burada yani.
Yiyelim içelim dostluk baki. Yok.
<clears throat>
Her şey var dediğim gibi. Tek şartım aile. Evli olmak şartıyla geldikleri zaman herkes rahat ve huzurlu bir tatil yapabilir.
Aynen. Bravo. Karacakaya'dan herkese selamlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bakalım şu size kayayı göstereyim bak. Şuradan. Buralarda böyle oturma alanları var. Bakın. Bakın şuradaki kayayı görüyor musunuz? Bu kaya soda çıkartıyormuş. Gölün en temiz yeri burası. Hadi bir el sallayın bakayım. Hadi kapatıyorum videoyu.